Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine hum anil lagvi mu'ridun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ni'metâni mağbunun fîhimâ kesîrun minen nâs. Es-sıhhatu vel ferâg. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Çok aziz ve pek muhterem kardeşlerim. Hutbemizin başında okumuş olduğumuz hadis-i şerifte Peygamber şöyle buyuruyor. İki nimet vardır ki insanların çoğu bu nimetleri kullanmakta aldanmıştır. Sıhhat ve boş vakit. Aziz kardeşlerim, Müslüman olarak bu dünyaya geliş amacımız Rabbimize ibadet ve taat etmek olduğunu ve bunun için de daima sağlıklı olmamız gerektiğini hiçbir şekilde hatırımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Bu fani hayatımızda ne zaman öleceğimiz bizlere bildirilmemiştir. Bu nedenle nefes aldığımız her anımızı Rabbimize ibadet ederek geçirmek bizim ahiret hayatı için en büyük kazancımız olacaktır. Fakat insanoğlu dünya hayatına öyle bir dalar, öyle bir dalar ki Allah'ın ona verdiği gençliği, kuvveti ve boş vaktini bir türlü Rabbi için geçirmeyi aklına getirmez. Bu hayatın hep bu şekilde süreceğini zannederek sağlığını ve boş vakitlerini heba eder ve tam ibadete başlayacağı zaman elden ayaktan kesilir ve hemen aklına gençliği gelir ve pişman olduğu bir halde düşünmeye başlar ama artık iş işten geçmiştir. İbadetlerin tam manasıyla, layıkıyla yerine getiremez, hasılı sağlığı ibadetleri yapmasına mani olur. İbadetin en zevkli ve en güzel zamanı insanın gençlik dönemleridir. Bu dönemlerde delikanlı modunda olan kul, dünyanın sefa ve çekiciliği karşısında daima nefsiyle bir mücahede içerisindedir.
Kul nefsine hakim olduğu müddetçe Rabbinin ona verdiği bu hayatı yine Rabbi için yaşamasını kendine rehber edinir. Aksi halde hayatın ne getireceğini bilemediğinden belki de daha sonraları geç kalabilir ve hakkıyla kulluk vazifesini yerine getiremez. Değerli kardeşlerim, İbadetlerin yerine getirilmesinde sağlıklı olmanın yanında zamanın da büyük önemi vardır. Zaman asla geri gelmeyen ve değerlendirilmesi en önemli olan bir nimettir. İmam-ı Şafii Hazretleri zaman kılıç gibidir. Sen onu kesmezsen o seni keser buyuruyor. Eğer biz zamanı hayırlı yolda değerlendirmezsek, ibadet zamanlarında ibadetlerimizi yerine getirmezsek, işte o zaman zaman bizi şerle meşgul eder ve Allah'ın bize verdiği bu büyük nimetin elimizden kayıp gitmesine mani olamadığımız gibi kaybeden bir kul olarak Rabbimize döneriz. Değerli kardeşlerim, o halde bu hayatın, zamanın ve sıhhatin değerini bilip Allah'ın rızasını kazanmak için daima elimize gelen fırsatları değerlendirmek bizim elimizdedir. Bizler yeter ki Allah'tan gafil olmayalım. Boş vakitlerimizi Rabbimizin rızası doğrultusunda, gençliğimizi ve sağlığımızı onun rızasını kazanma yolunda harcamaya gayret gösterelim. Müslüman bu dünyada malayani işlerden uzak durmalı. Dünya ve ahiret için faydalı olmayan işlerden ve düşüncelerden daima uzak durmalı ve ahirette gençliğini ve boş vaktini nereden geçirdiğini sorulacağından dolayı bu iki nimeti daima iyi ve hayırlı yolda değerlendirmelidir. Rabbimiz cümlemize sıhhati ve zamanını hayırlı işlerde değerlendiren ve bu iki nimetten gaflette olmayanlardan eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.